Bu soruda e, önce bu tersi dağıtalım içeri. Tersi dağıtınca f fonksiyonu ile g fonksiyonu yer değiştirir. F, f'in tersinin tersi f'tir. Bileşke g'nin tersi bir. E, şöyle yazayım bunu. F içinde g'nin tersinin birinci değeri. Böyle oldu. O zaman burada g'nin tersi lazım bize. Nasıl buluyorduk? Gx yerine yazalım. Y eşittir x artı bir. X'i yalnız bırakalım. Y eksi bir eş, y eksi bir eşittir x. E, y yerine x, x yerine y yazıyoruz. X eksi bir eşittir y. Y de ne demekti? G x'in tersi demekti. G x'in tersi neymiş? X eksi birmiş. Bizden g'nin tersinde bir istiyor. bir verirsek ne olur? sıfır. bir eksi bir sıfır. G, G bir tersinde eşitmiş sıfıra. Yani şurası sıfırmış. Yani bizden f sıfır istiyor. F sıfır nedir? Şurası f fonksiyonudur. sıfır vermek için, bulmak için x'e eksi bir veririz. Eksi bir eksi artı bir sıfır. Şu, şuraya eksi bir verince şuraya da eksi veririz. Yani f sıfır eşittir eksi bir.